Oğlum.
He anacığım.
Bu kurumuş mu kurumamış mı pek bilemedim ama bir ütü bassak mı ki?
Yok anacığım gerek yok ya. Vallahi gerek yok. Üstümdeki güzel yani. Oy benim kurban olduğum güzel anam.
Ah güzel oğlum, ah zebil oğlum. Ananın içine siniyor mu hiç böyle?
Oğlum, ya bayramın namazdan sonra giysen ölür müsün ya? İlla batıracaksın, illa beni uğraştıracaksın.
Dayı.
Ha söyle dayı.
Bayramlıklarım nasıl olmuş? Sefer amca aldı hediye olarak.
Allah dayım bak. On numara olmuş ha. Vallahi çok yakışmış. Bak bu karizma, bu yakışıklılık. Vallahi bu bozkıra fazla. Bak piyasayı karıştıracaksın ha.
Bence de piyasayı kızıştırıyor. Baksana iş adamı gibi olmuş.
<laughs> Çok komik. Sen önce kendi kıyafetine bak, çuval gibi olmuş.
Tamam tamam bırakın muhabbeti. Hadi geç kalacağınız hadi. Geç Hadi,
Tamam hadi geç kalıyoruz. Hadi, hadi. Ver elini ver ver. Hadi Allah'a ısmarladık hadi.
Hadi, Oğlum.
hadi yürüyün hadi bakalım. Hadi çabuk çabuk geç kalmayalım da dışarıda kalmayalım hadi.
Veysel'im al bak çorapları.
Ver.
Veysel, Ben sana bir şey diyeceğim ama benim canım bir şey çekiyor.
Buyurun. Ne çekiyorsun? Sen aşermeye mi başladın?
Ya evet evet ama birazcık sus ya, şimdi herkese duyuracağım.
Tamam tamam söyle canım, ne isterse alır getiririm ben sana.
Böyle kekiremsi, böyle kremamsı, böyle kekik gibi bir tat. Tulum peyniri gibi.
Kekik tadı gibi, tulum peyniri gibi.
Yok yok öyle de değil. Ya böyle e, ekşim tırak, böyle e, turuncumsu da aynı zamanda. Böyle mayhoş, anladın mı? Böyle ebe gümeci.
Ebe gümeci dolması mı?
Yok yok o da değil ya. Şimdi ben adını getiremedim. Hadi sen tut benim git şimdi. Ben bulunca arayıp diyeceğim sana, olur mu?
Ben sana kurban... Kurban olurum ben sana. Bak canın ne isterse ama ne isterse bak. Dağları, ovaları aşarım ben, ne istersen bulur getiririm. Söz, tamam mı?
<laughs> Maymuna bak sen ya, gider alırmış. <laughs> Haydi.
O amcaoğlu erkencisin. He? Bayram namazını dışarıda kılmamaya and içmişsin gibi.
Vallahi amcaoğlu bu başımdakiler sağ olsun sabah namazından beri ne zaman gideceğiz, ne zaman gideceğiz diye tutturdular.
İsmet Bey çok ciddi olmuşsun ha. Gören de iş adamı sanacak bunu.
En sonunda gidip iş adamı olacağım. Göreceksiniz hepiniz.
Oo birileri İsmet dayımı kızdırmış.
Büyüyünce iş adamı olacakmış, onu konuşuyoruz.
Veysi dayı bayram namazı kaçta?
Altı on iki geçe.
Ne on iki geçe? Müftü vaazda on geçe dedi, on geçe. Geç kaldık geç. Dışarıda kalırsak bunun hesabını kim verecek bize?
<laughs> Ya her bayram aynı muhabbet. Size de dejavu gibi olmuyor mu amcaoğlu?
He. Namaza dışarıda kalırsak o zaman görürsün dejavuyu.
Ee.
İmam Allahu Ekber der, elini sallar bir.
İmam Allahu Ekber der, elini salar iki.
İmam Allahu Ekber'dir, elini salar üç. İmam Allahu Ekber'dir, rükuya gider dört. Ya her bayram namazı aynı muhabbet ya. Vallahi billahi. Tamam hocam öğrendik yani. Ne? Rükuya gitmeyeceğiz, Allahu Ekber diyeceğiz, ellerimizi salacağız değil mi? Nedir yani?
Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya, uydum hazır olan imama.
Kalkalım yani. Bildiğimiz şeyler değil bunlar sonuçta.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Nasılsınız İmam Efendi, iyi misiniz?
İmam Allahu Ekber der. Elini salar bir.
Tamam la tamam. Allah Allah. Namazda yanılmaz diye bir kural mı var? Hayır var da ben mi bilmiyorum yani.
Bence sen bilmiyorsun. Daha bayram namazı kılmayı bilmiyorsun. <laughs>
Hı hı. Gülün gülün tabii. Bugün bayram güleceksiniz tabii. Kim gülecek, ben mi? Siz.
Veysel, bozukluk var mı kıyında?
Baba yine mi bozdurmadın ya?
Al bakalım şunu. Sen de şunu al. Mesmursuza bak, sanki yardım dağıtıyor. Erkan. Al oğlum şunu, üç kardeş bölüşürsünüz yeğenim.
E, iyi de yüz üçe bölünmüyor ki. Ama sen bir iki lira daha versen tam üçe bölünür.
<laughs> Zamane çocuklar işte. Bak kafa zehir gibi çalışıyor.
Tamam tamam onu da... Dur onu da ben vereyim. Al bakayım. Ha, şimdi tam bölünür.